Abi herkes Chance. Kardeşim topluluğun yanından ayrılman lazım bazen. Yoksa kurt seni kapar. Birlikte birlik her zaman güçlü diye bir şey yoktur. Silahla vuracağım. He, duvar içi vurmuyormuş. Onu öğrendim. Şurada ben jen yapayım da bir.
Orospu çocuğu geliyor.
Of, ucundan tutturamadı bu arada. Vallahi diyorum şanslıydım orada. Bal akıyor, bal bal. Dur ben bunu vuracağım şimdi. Baba halledecek abi. Rahat. <laughs> Abi özür dilerim, ben seni vurmak istemedim. Elim tetiğe kaydı. Elim tetiğe kaydı. Şey, kilit de açık değilmiş biliyor musun? Bak bu duvardan bile vurur bize bu arada. Baksana hitbox'ına. Abi sen otizmli misin? İki tane özelliğini boşu boşuna attı bize vuracak diye. Dur vuracağım ben bunu. Ya nasıl ya? Üç tane atış tutturamadım. Hunter. Of abi. Nice yani. Ne yapıyorsun abi? Arkadaş canlısı. Dur. İletişim kurabiliriz adamım. Hello. Abi. Allah! Abi ben de adamdan korkmalıyız diyordum. Adam bizden korkuyor ya. Ya. Sonunda vurdum. Let's go gambling. Hadi bakalım biz kovalıyoruz katili. İşler değişti usta. Sen sen bizim borcu ödememişsin. Sen bizim patrona, mafyosoya ödememişsin borcu usta. Hayırdır? Abi bunu yapmayacaktı. Vuracağım onu. Vuracağım onu. Dalın oğlum. Sen bizi tanımıyorsun oğlum. Sen bizi tanımıyorsun.
Sen bizi tanımıyorsun oğlum. Yakup oğlum dök benzini. Ay! Abi adam bizden korkuyor ya. Abi adam bizden korkuyor ya. Biraz ge- e, şey biraz zortladım orada. Oha. Allah'ın şey seni. Kaçıyordun az önce. Ya hay senin. Borcu ödemesi de olurmuş. Abi Noli olmasın, Noli olmasın. Noli olmasın. Geliyor, geliyor, geliyor. Allah'ın o bizi drift ata ata geliyor. Of, yüz yirmi dört can. Şöyle Quest'in arkasına kaçayım. Quest baba bizi koruyacak inşallah. Ya. Oha. Vurmayı deneyeceğim şimdi ama götüm de yemiyor. Quest'e yardım etmeliyim ama. Ya Allah. Allah rahmet eylesin abi. Allah rahmet eylesin. Ha? What the f- Abi. No abi hile falan. Halüsinasyon görüyorum. Abi. Abi kafam yanıyor. <laughs> Abi halüsinasyon bunları yapıyor muydu? Aha ışınlanıyor buraya. Nerede lan bu? Git başımdan, git başımdan, git başımdan. Kör oluyorum zaten.
Allah benim eğimimi. Arkadaşlar her bir like bana bir eğim ya. En iyisi burada saklanmak. En iyisi burada saklanmak. Otizmli mi bu? Silahım dolu, silahım dolu. Ya Allah benim. Allah canımı da alsa kurtulsam. Noli canımı alsa da kurtulsam. Noli canımı alsa da kurtulsam. Gelmeyecek buraya, gelemez. O kadar şey ivme alamıyorsun abi. Oha! Oha! O nasıl bir hitbox? O nasıl bir hitbox? Ne yapıyorsun? İyi misin? Patlamadı da. Patlamadı da.